Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün gelişmeler vermeye devam ediyoruz. Bütün kamu işçileri önemli duyurulur. Zamlı maaşlar, geriye dönük ödemeler ve zamlı maaşlar ne zaman yatacak arkadaşlar? Bütün kamu işçilerinin 700 bin kamu işçisinin merakla beklediği zamlı maaşlar ne zaman yatacak? Herkes bunu bekliyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Arkadaşlar aynı sorular durmadan soruluyor. Ben de cevap vermek zorunda kalıyorum. Toplu iş sözleşmesi imzalanmadan zamlı maaşlar maalesef ödenmez. Dolayısıyla geri dönüklerinde hesabına başlanamaz ve ödenemez. Eğer 14 Haziran'a zamlı maaş yetişmez ise bu kez maaşlar eski YMY'ye göre ve %20 vergi dilimine girildiği için %20 vergi dilimine göre ödenecektir. Bu kez geri dönük toplu para miktarı artacaktır dolayısıyla. Önümüzdeki günlerde görüşmelere devam edilecek. Yetkili sendika sizler için mücadele ediyor ve kamu çerçeve sözleşmesi hakları dışında sizlere sosyal ve maddiyat üzerine haklar almaya çalışıyor. Bakalım çerçeve sözleşmesi dışında sizlerin beklediği haklar alınabilecek mi? Arkadaşlar Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Öyle görünüyor ki sözleşme ayın 7'sine kadar imzalansa da 14 Haziran maaşınız eski YMY'den yatacak. Eğer sözleşme en geç 3 Haziran'da imzalanırsa zamlı maaşlar yetişebilir. Ama 3 Haziran'ı geçtiği anda otomatikman zamlı maaşlar yetişmeyecek ve 14 Temmuz'a kalacak arkadaşlar, işçi arkadaşlara duyurulur. Eğer sözleşme en geç 3 Haziran'da imzalanırsa 1 Haziran 14 Haziran zamlı maaş farkı daha sonra alacaktır. Daha da detaya girersek belki sizler için eski YM'ye göre 333 lira 60 kuruşa göre %20 vergi dilimine göre 31 gün YMY üzerinden 14 Haziran maaşlarınızı hesapladım. Büyükşehir 15 gün çalışan net 10.651 lira. Büyükşehir 26 gün çalışan net 11.320 lira. Küçükşehir 15 gün çalışan net 10.310 lira. Küçükşehir 26 gün çalışan net 10.979 TL net maaş alır. Bu 18 nolu iş kolu için geçerli arkadaşlar bu maaşlar ama 333 lira 60 kuruş maaş alan işçi arkadaşlar hemen hemen ne kadar maaş aldığını biliyor zaten. 19 Mayıs'ta resmi tatilde çalışan ayrıyetten yukarıdaki maaşına net 448 TL eklesin arkadaşlar. Mesai olarak. Maaştan sendika aidatı düşürülmüştür bilginize diyor arkadaşlar. Bir bilgi daha vereyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda imzalandı, imzalanacak. Yarın ayın 30'u 30 Haziran pardon 30 Mayıs'ta yarın Kooperatif Sendikası'nda 3. kez toplantı yapılacak öğleden sonra ve imzalar atılabilir, bilginiz olsun. Gençlik ve Spor Bakanlığı bugün toplanıldı 18 nolu iş kolunda ama yine karar çıkmadı. Önümüzdeki hafta ya da bu hafta içi de olabilir bir toplantı daha yapılacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı keza aynı şekilde orada da 3 toplantı birden bitti. Halen imzalar atılmadı.
Yine aynı şekilde Adalet Bakanlığı aynı şekilde toplantı yapıldı, imzalar atılmadı. Yani peyderpey bütün kamu işçisi arkadaşlar kendi kurumunun toplu iş sözleşmesini bekliyor. Kabaca 3 Haziran'a kadar kurumunuzda toplu iş sözleşmesi imzalanırsa zamlı maaşlarınız 14 Haziran'a yetişir. Ama ayın 3'ünü geçerse zamlı maaşlarınız ayın 14'üne yetişmeyecek. 14 Temmuz'a kalacak. Dolayısıyla ne kadar iş uzarsa geriye dönük alacağınız paralar da o kadar artacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca geriye dönükler aldığınız zaman %27 vergi dilimine gireceksiniz. Maaşlar kabaca 2200 ile 2600 TL arası düşecektir. Kabaca diyorum. Bakın net miktar değildir bunlar. Kabaca bu miktarlar arası maaşlar düşecektir. Bizi şimdi arkadaşlar maalesef üzgünüz. Tabii bu arada güzel haberler veremediğimiz için ama arkadaşlar biz de elimizden gelince sizlere ses olmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bütün kurumların yeni toplu iş sözleşmelerini sayfa sayfa videolaştıracağız, haber yapacağız. Kanala abone olup bildirim zilini açtınız. Tamam, 10 numara. Bir de bizi Instagram'dan takip edin. Videonun altına link ekledim. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar.